Kucaklamak istiyorum ama benimle taş oynamak istiyor.
Evet, demek ki kucağına gelmek istemiyor. Kucağıma gelmeden sev beni diyor. Kucağına almadan sev diyor.
Ama kucağıma almak istiyor.
Ama kucağına gelmek istemiyormuş.
Gelmiş. Ama kucakla bakayım.
Kucaklanmak istemiyormuş.
Kucaklamak istiyor.
Seni baksana. Kafasını senin ayaklarına sürttü ya hani. Demek ki kafasını sevmeni istiyor.
<laughs>
Evet. Ama o kucaklanmak istemiyor. İstersen bir dene. Tamam, bir dene istersen. Ama bak kaçıyor, kucaklayayım mı deyince kaçıyor. <laughs> Kaçıyor, kaçıyor.
Yakalayacağım.
Yakalama, kaçıyor.
<laughs> Çamura girdi.
Aa, kaçıyor, kaçıyor. Girmez. Kaç kedi kaç.
Ama gir.
Pis olursun. Kaçıyor, yine kaçıyor.
Yakalayacağım.
Yakala.
Ya yakalayacağım. <laughs>
<laughs> Kaçıyor. Oo, sen sev diye yattı, gördün mü? <gasps> Göbüşünü mü sevdin? Kucaklama aşkım, yatıyor bak.
Ama.
Cırmalamadı. Ama kucaklanmak da istemiyormuş. Sevsen güzelce. Hadi uyut onu severek. Hadi nennen yap güzel kedicik. Hadi uyu bakalım. Elif ablan seni sevsin. <laughs> Elleme kulaklarını.
<laughs>
<laughs> Elleme kulaklarını. <laughs> Hey, sana kuyruk atıyor, gördün mü?
Kucaklayayım mı?
Bak bir daha sev bir. Bir daha sev. Kuyruğunu eline attırıyor. <laughs> Ne yaptı? Kuyruğuna bak nasıl sallıyor. Yat kedicik yat.
<laughs> Yap.
Yat, Elif ablan uyutsun seni.
<laughs> Kucaklayacağım. Ya kucaklamak istiyorum.
İzin iste.
Kucaklayayım mı?
Ne dedi?
Kucaklayayım mı?
Ne dedi kedi?
Kucakla dedi.
Kucakla o zaman.
Kucaklayamıyorum anne, sen kucakla.
Ama o çok ağır, ben onu kaldıramam.
Kaldırırsın.
Kaldıramam. Hadi yürü git bir sev. Hey, kediciğin kuyruğu bir yerlere takılıyor. Yardım et.
Tamam.
Yardım et. O çalıları çek oradan.
Anne yardım edelim. Arkadaşlar kediye yardım ediyoruz.
Evet. Kedi çalılara takılmış arkadaşlar. Yardım edelim.
Bak.
Heh, kurtardın. Aferin Elif. Kurtardın kediyi.
Ne yapıyor?
Ne yapıyor? Kuyruğunu yalıyor. Sev sen. Bak sana kafasını uzatıyor sevdiği. Aa, yatıyor yatıyor.
<laughs>
Sen sevmen için yatıyor.
Sevdi sevdi, hadi sev birazcık daha.
Kucak değil mi?
Ama bak yatıyor, kucaklama. Bak kuyruğuna, bak kuyruğuna. Nasıl kıpırdıyor kuyruğu, gördün mü?
Ay. <laughs>
O da bizden korktu.
Seveyim mi?
Sev.
Ama kaçıyor.
Hı hı. Çünkü o da bizden korkmuş. Yazık, o da bebek ya, daha korkmuş.
Bebek değil.
Hı.
O da boncuk.
O da mı Boncuk?
Hı hı.
Tamam, bu kedimizin adı da Boncuk olsun. Senin adını Boncuk koyduk biz.
Hı hı. Anne bir daha sevelim mi?
Bunun gözleri mavi. Sevelim, hadi yürü sev. Gel pis pisi. Sevelim mi? Hah, bak durdu. Evet, sevmeni istiyor.
Hadi gel.
Hadi.
Kediyi sevmeye çalışıyorum arkadaşlar. Ama o bana bakıyor, yalamak istiyor. Ay ay. Yakalayacağım şimdi. Ay. Yakalayamıyorum kediyi. Kucaklayamıyorum baba. Kediyi kucaklarsam beni cırmalar. Ay. <laughs> Ay. Oturdu. Ay. Ne yapıyor kedi? <laughs> Oynuyor. Kucaklayayım mı baba? Ay ama kaçıyor. Kucaklayamıyorum. Ona bir tane taş alayım. Ay. Al, al. <laughs> Yakalayacağım bu sefer. Çok tatlı. Aman! Bana cırmalayacaktı. <laughs> Korkma. Tamam tamam. Tamam tamam. Kucaklayacağım. Kuyruğunu hareket et. Ay. <laughs> Kucaklayacağım. Kucaklayacağım. Kucaklayamıyorum baba. Ay aman kucaklayacağım bu sefer. Ay. <laughs> Kafasını daha seveyim. Ay. Kafasını daha seveyim. Çok tatlıymış. Kucak değil mi? Ama kucaklayamıyorum. Kaçıyor. Ay, ay, aman. Görüşürüz.
Hoşça kalın.